Derneğin, halayın, toprağın, ekmeğin, namusun, arın, kilimlerde çizgi çizgi efkarın, heybelerin akışına, ırmağının akışına, mavi boncuk takışına, ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm.
Milliyetçi Hareket Partisi Pendik İlçe Yönetim Kurulu üyelerine, Milliyetçi Hareket Partisi Esenler Mahalle Başkanı'na, 2. Bölge Başkanı'na ve Esenler halkına yaptığımız programa katıldıklarından dolayı teşekkür ediyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Ellerin yurdumda, ellerin yurdumda çiçek açarken bizim illere kar geliyor kardeşim. Bu hudutu, bu hudutu kim çizmiş? Gönlüme, gönlüme dar geliyor kardeşim. Milliyetçi Hareket Partisi Esenler Mahalle Başkanımız Polat Yıldız Beyefendi'yi sizlere konuşma yapmak üzere huzurunuza davet ediyoruz.
Ses. Değerli arkadaşlar, mahalleli komşularımız, hepiniz hoş geldiniz. Sevgili ülküdaşlarım, katılımınız için teşekkür ediyorum. Burada toplanmamızın amacı hafta sonu yapılacak olan referandumda yerimizi belli etmektir. Kim olduğumuzu, kimin yanında olduğumuzu, hangi devlete, hangi bayrağa selam verdiğimizi herkese göstermektir. Sözü fazla uzatmayacağım. Son kelimem de ne mutlu Türk'üm diyenidir. Ve buradan basın açıklaması için yönetim kurulundan arkadaşımız Eyüp Güçlü'yü buraya davet ediyorum.
Sağ olun. <clears throat> Çok kıymetli Esenler Mahallesi sakinleri, hanımefendiler, beyefendiler. Pendik ilçesinin muhtelif mahallelerinden açık hava toplantımıza teşrif eden, yüreği vatan ve millet aşkıyla dolu ve bu gururu taşıyan vatan sevdalıları, Asenalar, Bozkurtlar. Toplantımıza hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Esenler Mahalle Teşkilatı olarak bizler, liderimiz Doktor Devlet Bahçeli Bey'in 16 Nisan'da Sakarya Savaşı'nı yapacağımız dediği noktada demokrasinin nasıl işleyeceğini göstereceğiz, nasıl doğru bildiğimizi haykırmaya devam edeceğiz. Bunun için işte buradayız.
Bu noktada bugünlere nasıl gelindi? Türkiye ne badireler atlattı? Ülkücü hareketin lideri ve kadrolarıyla birlikte nasıl Türkiye'nin sigorta görevini üstlendiğini birkaç kısa örnekle anlatmak isterim. Yıl 2007, Cumhurbaşkanlığı krizi, 367 garabeti, Cumhurbaşkanını seçemeyen bir yüce meclis, vatan ve ülke sevdalı ülkücüler liderlerinin emriyle meclise girerek Türkiye'nin önünü açmış ve Cumhurbaşkanlığını Yüce Meclis'in almıştırlar. Yıl 2008, Türkiye'deki başörtü sorununa dikkat çeken, el atan milliyetçiler AK Parti ile birlikte ülkede yıllardır kangreye dönmüş olan başörtüsü sorununu ülke gündeminden çıkardılar ve vatan sigortasını bir kez daha harekete geçirdiler. Yıl 2013, açılım süreci Türkiye gündemine oturdu. O günlerde Türkiye'de federal yapı, eyalet sistemi, bir ülkenin bölünmesi için gerekli olan her şey tartışılıyor. Basın ve medya boy boy ihanet resimleri ve çarşaf çarşaf ihanet yazıları kaleme alınıyordu. Ülkücüler ve liderlerinden başka hiç kimse Türklük ve Türk devletinden dem vurmuyordu. Milliyetçiler <clears throat> bu sürecin ihanet süreci olduğunu, hiçbir anayasa komisyonuna katılmayacaklarını beyan ettiler. Bu yaklaşımlarıyla da çeşitli çevrelerin iftiralarına ve baskılarına maruz kaldılar. Tarih yine Devlet Bey'i ve ülkücüleri haklı çıkardı. 2015 yılının ortalarında kimilerine göre çözüm, bize göre ise ihanet süreci sona erdi. Ve 15 Temmuz 2016 Türkiye'de hain kalkışma, 248 şehit, 2193 gazi, devletin kılcal damarlarına işlemiş bir terör örgütü. Değerli ülküdaşlarım, işte bu yaşanan süreçte ve gelinen noktada Türkiye'de bir sistem değişikliği zaruri hale gelmiştir. Cumhurbaşkanlığı sistemi parti kitapçıklarımızda ayrıntılı bir şekilde anlatılmış ve Yüce Türk milletinin takdirine sunulmuştur. Bu bir rejim değil, sistem değişikliğidir. Karar Büyük Türk milletinindir.
Bizlerin uğruna ölümü bile seve seve göze aldığımız Türkiye Cumhuriyeti'nin ilelebet var olacağının teminatı olan anayasamızın ilk 4 maddesi garanti altına alınmış, işte Türkiye 16 Nisan referandumuna bu şartlar altında gitmektedir. Şimdi soruyoruz sizlere, Türkiye Devleti bir cumhuriyettir. Buna evet mi? Türkiye Cumhuriyeti Atatürk ilkelerine bağlı, demokratik, laik, sosyal bir hukuk devletidir. Buna evet mi?
Evet.
Türkiye Devleti ülkesi ve milletiyle bölünmez bir bütündür. Buna evet mi?
Evet.
Anayasanın ilk 3 maddesi hükümleri değiştirilemez ve değiştirilmesi teklif dahi edilemez. Buna evet mi?
Evet. Ama ben orada bir şey söylüyorum. Cezai sorumluluğa istemiyorum. Cezai sorumluluğu.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Nereden nereye? Ya devlet ülkücüleşecek ya ülkücüler devletleşecek. Liderimizin hep dile getirdiği önce ülkem ve milletim, sonra partim ve ben diyorum söylemiyle hareket ettik, edeceğiz. Reis önemli değil, reis önemli değil. Mevzu bahis vatan ise gerisi teferruattır diyen ülkücüler, vatanın birliği ve bağımsızlığı söz konusu olduğunda elbette ki aynı kıbleye döndüğümüz, aynı secdeye baş koyduğumuz, aynı camide namaz kıldığımız AK Partili kardeşlerimizle birlikte hareket etmeyip de kimle hareket edecektir? Bölücü HDP ile mi? HDP sevici Cumhuriyet Halk Partisi ile mi? Elinde ülkücü kanı olan, hala kurumamış olan Perinçeklerle mi? İslam coğrafyasında akan kana alkış tutan Avrupa güruhu ile mi? Değerli ülküdaşlarım, Türkiye Cumhuriyeti 300 milyon nüfusuyla Türk İslam alemi bizlere, ülkücülere yine tarihi bir sorumluluk yüklüyor. Bu sorumluluğu yerine getirmeye var mısınız?
Evet.
O zaman ne diyoruz? Liderimizin sözüyle devlet için evet, millet için evet, cumhuriyet için evet, Türkiye için evet. Allah yar ve yardımcımız olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene. Sağ olun.
Milliyetçi Hareket Partisi Pendik İlçe Yönetim Kurulu üyelerimiz, İlçe Teşkilatlanma Başkanım Nedim Bozan Başkanım hoş geldiniz. İlçe Yönetim Kurulu üyemiz Bünyamin Demirhan Başkanım hoş geldiniz. İkinci Bölge Başkanımız Erdal Demir Başkanım hoş geldiniz. Esenler'in mahalle sakinlerimiz programımıza katıldığınız için, açık hava toplantımıza katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz. Allah hepinizden razı olsun. Allah yar ve yardımcınız olsun.
Eski Ordu Marşı. Hastur. Allah Allah. Hay. Ya Allah. Allahu Ekber, Allahu Ekber, ordumuz olsun daim muzaffer. Allahu Ekber, Allahu Ekber, ordumuz olsun daim muzaffer. Hücum marşı. Üç usul.
Koy desinler, koy desinler falan fikrin ozanı. Ozan baba sen bırakma ezanı. Besmele, besmele çekip de bu köhne düzeni yıkmayınca bu memleket düzelmez. Yetimin hakkını yiyen gırtlağı sıkmayınca bu memleket düzelmez. Değerli dava arkadaşlarım, programımızın sonuna geldik. Mehterbaşı kardeşimize ve mehteran takımımıza çok teşekkür ediyoruz. Özellikle eski bölge başkanımız Ergün Başkan'a çok teşekkür ediyoruz gelen arkadaşlarımıza. Şimdi ben yine Mehterbaşı arkadaşımıza vereceğim. İnşallah buradan Mehteran ilçe Esenler Mahalle Teşkilatı'na kadar Mehter yürüyüşüyle gidecek. Ondan sonra bitireceğiz. Buyurun Mehterbaşı.
Normal sıramıza girelim. Tamam.
Yusuf. Gel sana. Oğlum dur. Gel gel.
Yol marşlarıyla. Hasbun. Hay. Ya Allah.
Ağzınıza sağlık. Allah razı olsun. Hacet abi. Bırak şimdi bir saniye.
Kararımız evet. Oyumuz evet. Kararımız net. Oyumuz evet. Kararımız net. Oyumuz evet. Kararımız net. Oyumuz evet. Kararımız net. Oyumuz evet. Bende de var. Ya ne yapıyorsun?